TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Umut'la beraber güncel bir konuyu konuşacağız. Konsollara gelen ek verginin süresi uzatıldı beklendiği gibi. Zaten öyle bekliyorduk. Ee, ama aslında biz konsol ekseninden konuşsak da sadece konsola gelmiyor o vergiler. Biz kendi alanımız gereği şu an konsol konusu üstünden e, ele alacağız. Umut, bu hikayenin tarihinden istersen başla. Nereden başladık, nereye geldik bir senden dinleyelim.
Öncelikle bu konu hakkında bilgi sahibi olmak için normalde bu on sekiz Nisan öncesi tarihte bir konsol alırken nasıl bir vergilendirmeye maruz kalıyorduk onu bilmek lazım.
Evet.
E, yüzde yirmi Ö T V ve yüzde on sekiz K D V ödeyerek, e, bir konsola sahip olabiliyorduk vergi olarak. Ama on sekiz Nisan tarihinde şöyle bir, e, ek gümrük, e, mevzuatı geldi. Bunda korona sebebiyle yapıldığı açıklanmıştı. E, konsollara yüzde elli ek gümrük vergisi geldi.
Hı hı.
Bu vergi ne oldu? E, yeni tebliğde bir konsol alırken yüzde elli ek gümrük vergisi, yüzde yirmi Ö T V, yüzde on sekiz K D V öder hale geldik. Toplamda baktığımızda bir konsol alırken bu yeni, e, vergilendirmeyle birlikte eklenen sistem üzerinden yüzde yüz on iki vergi öder hale geldik. Bu da, e, konsolun, e, bir tanesini alıyoruz, yanına da ekstra bir şey daha ekliyoruz gibi oldu. Ama bize bu on sekiz Nisan tarihinde açıklanan vergide şöyle bir, e, satır arası eklenmişti. Ekim ayında bu vergi yüzde yirmiye düşecekti. Yani bu toplamda eklenen vergi, e, yüzde otuz oranında azaltılacaktı. Bu da, e, totalde gene vergi artmış olsa da bize bir indirim olarak yansıyacaktı günümüz haline göre. Ama, e, bu bugün açıklanan yirmi dört Eylül tarihinde açıklanan yeni bir resmi gazete bildirisine göre, e, yıl sonuna kadar yüzde elli kalacağı söylendi. E, öyle olunca da biz, e, eski fiyatlardan, yani yüksek vergi oranından almaya devam edeceğiz. Yani yüzde yüz on iki vergi oranı korunmaya devam edecek. Bu vergiyle ilgili şöyle bir...
Şöyle, e, şunu da söyleyelim.
Hı.
Zaten e, şu, şu anda bunu e, bekleyen konsol fiyatları bunu bekliyordu. Hani niye her yerde dünyada açıklandı da Türkiye'de açıklanmadı diye düşünürlerse hepsi aslında konsol, yani inecek mi tekrar yoksa sabit mi kalacak diye bekliyordu.
Evet.
Dolayısıyla da Türkiye fiyatları açıklanmamıştı. Şimdi artık bu belli olduğuna göre çok yakında biz resmi konsol fiyatlarını da duyarız. Ve o da işte bu yeni tarifeye göre olabilir ki arada Microsoft hatırlarsan bir fiyat kaçırmıştı. yedi bin beş yüz lira demişti.
Evet.
Onlar sonra onu geri çektiler.
Bir günde durmadı o fiyat.
Evet, e, muhtemelen düşük fiyatlı verginin düşeceğine göre hesaplanmış bir fiyat olduğunu ben onu düşünüyorum. E, tabii birileri uyarmıştır onu, durun ne yapıyorsunuz diye. E, şu anda hani eğer bence benim tahminim eğer ki düşseydi ol-, olması gerektiği gibi yedi bin beş yüz liralardan konsol görme şansımız vardı. Şimdi bakalım göreceğiz.
Var.
Biraz sonra zaten, e, bir hesap yapacağız kabaca da olsa. Bu tekrar hatırlatalım, senenin sonuna kadar uzatıldı deniyor.
Şimdi bir önceki, e, tarihe uymayanlar sene sonunda <laughs> tekrar onu uzatabilir mi?
Evet.
Evet, gayet, gayet uzatabilir. Hatta hani, e, hep söyledik, Türkiye'de geçici diye çıkan vergiler kalıcı olur.
Uzatabilirler.
Süreli diye çıkanlar da süresiz hale gelir. Bu bunun tipik bir örneği olmak, e, üzere har-, gidiyor böyle. E, yani sene sonunda da bunun ineceğine dair en ufak bir, e, hani şey garanti yok. Zaten burada da işte bir tarih verilmişti, olmadı. Ha, şey diyebilirsiniz aslında, hani korona geçti mi? Ya da daha iyi oldu mu? Hayır. Hatta devam ediyor, e, gayet bütün şiddetiyle. S-, sene sonunda da geçmezse yine aynı ba-, şey bahane edilerek uzatılabilir. E, dolayısıyla şu anda da hani öyle bir umut da yok ufukta. Yani şey demeye, e, şunu da demeye gerek yok. Baştan onu söyleyeyim. Ya bu sene sonunda inecek. İşte herkes, e, almak isteyenler sene sonunu beklesin. Düştüğünde vergi alırsınız. Bunu da diyemiyoruz. Dolayısıyla hiçbir garantisi yok. E, o yüzden şu anda, e, muhtemelen konsolları çoğu kişi bu fiyattan alacak diyebiliriz. Bu yeni vergilendirmeden alacak diyebiliriz.
Eğer alabilirlerse.
Alabilirlerse evet. E, zaten biz şeye çok şaşırmıştık. E, bu çıktığı zaman yeni, e, tarih itibarıyla yeni konsolları ıskalıyordu. De, ya bunu nasıl <laughs> görmediler demiştik.
Evet. Ucu ucuna kaçırıyordu.
Evet, e, şimdi işte o, o, o hatayı gidermiş oldular. E, dolayısıyla böyle oldu. Dediğim gibi yani bu, bunu siz kalıcı vergiymiş gibi düşünseniz daha mantıklı olur bu saatten sonra. Fiyatları da ona göre bence, hani bütçenizi ayarlarken ona göre yapın. Ha, olur da hakikaten işte bir şekilde bu gerçekten korona yüzünden çıktığı varsayalım bu verginin. Sene sonu korona hakikaten azaldı etti. E, işte ekonomi biraz bu yüzden düzeldi. Sü-, çok büyük sürpriz oldu ve geriye çekildi. Tamam, e, bu hoş bir sürpriz olur tekrar düşmesi. Ama siz kendinizi kötü senaryoya göre hazırlayın. Şimdi biraz da o senaryodan bahsedelim.
Yalnız Murat, Hı hı. Yalnız Murat abi söyledikleri söyleme göre vergiyi kaldırmak gibi bir durum yok zaten. Verginin oranını düşürüyorlar.
Tabii.
Yani o da yüzde yirmiye düşecek zaman.
İşte düşürme, o, onu bekliyorduk zaten. Düşürecekler diye bekliyorduk.
Yani e,
Şimdi ben diyorum ki o vergiyi düşmeyecekmiş gibi siz artık bundan sonra düşünün. Düşerse bir sebepten, yani eski haline derken kastettiğim şey aslında yine arttırılmış hali. Ee, birazcık vergi düşerse sürpriz olur, iyi bir sürpriz olur, seviniriz.
hı.
Ama hani şu anda ben olsam, bütçemi ayarlayan birisi olsam art, e, bu seviyede kalacağına göre ayarlarım.
E, vergiyle ilgili bir hatırlatma yapalım. Konsollardan T R T payı ve Kültür Bakanlığı payları alınmıyor. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü bazı hesaplayanlar bu T R T payı ve Kültür Bakanlığı payını ekliyor.
Evet. Yanlış hesapladılar.
Öyle bir hesaplamaya tabi değiller. O bu hesaplama telefon özelinde yapılıyor. T R T payı ve Kültür Bakanlığı gibi e, vergiler özellikle te- telefonlara ekleniyor.
Hı.
Ve e, şöyle bir duruma bakalım. Geçmişte nasıldı konsol fiyatları? Günümüzde e, neden böyle oluyor gibi bir e, değerlendirme yapalım geçmişteki örneklerle.
Evet.
Burada e, örneklerimiz PlayStation üzerinden olacak. E, Xbox'ın geçmişteki Türkiye yapılanması pek e, ayakları yere basan şekilde olmadığı için net fiyatlar bulmak ya da net e, söylemlerde bulunmak biraz zor olduğu için e, PlayStation üzerinden gideceğiz.
Hı hı.
iki bin on altı yılında geldiğimizde, yani dört yıl öncesi, çok bir geçmiş zamana gitmiyoruz.
Tamam.
PlayStation dört Slim Türkiye fiyatı bin üç yüz lira olarak açıklanmış. Ve PlayStation dört Pro'nun da Türkiye fiyatı bin yedi yüz lira olarak açıklanmış. O dönem F E T kasa, yani, e, kalın versiyon olan PlayStation dört bin lira civarlarında bulunabiliyormuş. Şimdi, e, çıkış fiyatı olarak baktığımızda, e, PlayStation dört Slim'le F E T kasa olan PlayStation dört, e, aynı fiyata çıkmış Türkiye şartlarında. Biri iki bin on altı çıkışlı, diğeri iki bin on üç yılında. O dönemin kurlarına baktığımızda, e, iki bin on altı yılında dolar iki nokta dokuz T L iken iki bin on üç yılında dolar bir nokta dokuz T L'ymiş. Bu üç yıllık dönemde bir liralık bir artış olmuş ama, e, PlayStation'ın fiyatı, e, baz modeli özelinde aynı tutulmayı başarılmış. Ama bu günümüzde böyle bir artıştan daha fazlası var. E, dört yıl içindeki artışa baktığımızda iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında iki katından daha fazla bir artış görüyoruz. Yani, e, PlayStation ekibi o bir liralık payı süspanse etmeyi başarmış ama günümüzde bunu yapamayacakları çok aşikar. E, yurt dışı fiyatlarına baktığımızda ise Slim ve Fat kasa olan PlayStation dört üç yüz dolardan duyurulmuş. Pro'da dört yüz dolar imiş o zaman. Şimdi, e, günümüz kurlarında, e, yedi altmış dört dolar ve Euro'da sekiz seksen dokuz. Burada şöyle bir parantez açmak da lazım. Özellikle PlayStation üzerinde. Biz bizi Avrupa bölgesinde saydıkları için dolar değil de Euro kuru üzerinden ürünlerini getirmeye çaba sarf ediyorlar. Öyle olursa bir de, e, dolar ve Euro kurundaki, e, fark sebebiyle, Euro'nun daha değerli olması sebebiyle bize konsollar aslında daha pahalı gelme ihtimali de bulunuyor. Tabii ki, e, operasyonel bölgeyi değiştirmeleri halinde dolar üzerinden de gelebilir ama genelde baktığımızda Euro üzerinden geldiklerini görüyoruz.
Şimdi ekrana konsol vergi hesaplayıcımızı getirdik. Daha önce bunu telefon konusunda kullanmıştık. Yine bu sefer konsol konusunda kullanacağız. Evet Umut, neye bakıyoruz?
E, ilk olarak, e, ucuzdan pahalıya doğru gideceğiz. Burada, e, biz fiyatları satış fiyatı üzerinden belirledik. Yani hesaplarken, ama bu doğru bir hesaplama değil, onu baştan söyleyelim. Çünkü ürünlerin gümrüğe bildiriş fiyatları diye bir, e, fiyat baremi vardır. Bunlar satış fiyatları değildir. Yani biz üç yüz dolar üzerinden vergisini hesaplayacağız ama gerçekte bu üç yüz dolar üzerinden olmayacak ya da beş yüz dolar üzerinden olmayacak. Daha düşük bir miktar üzerinden olacak. Burada, e, bizim fiyat belirlediğimiz fiyatlar biraz daha yüksekten, e, ayarlanmış halde olacak. Bunu bilerek, e, baksınlar derim. O zaman başlayalım. İlk bakacağımız konsol Xbox, e, Series S, yani üç yüz dolar olan ekonomik, e, yeni Xbox modeli. Burada baktığımızda, e, yüzde yirmi, yüzde elli, e, ek gümrük vergisi, e, geçmemiş haliyle beş bin liraya yakın bir fiyat görüyoruz. Bu üç yüz dolarlık bir konsolu.
Eğer, e, bu vergi düşecek olursa, e, yüzde yirmi oranına, o zaman dört bin lira civarlarında bir fiyat görüyoruz. Yaklaşık, e, bin liralık bir fiyat oynaması demek bu, e, yüzde otuzluk vergi değişimi.
Evet. Hı hı.
Bu ciddi bir oran. Sonra, e, PlayStation beşin dijital versiyonuna baktığımızda o da dört yüz dolar, e, fiyatında bulunuyor. O da yedi bin liranın biraz aşağısında görünüyor. altı bin beş yüz civarlarında. Tabii bu yüzde elli gümrük vergisine tabiyken, e, eğer yüzde yirmiye vergisi düşerse de, e, beş bin küsürlerden, e, satılabilecek gibi duruyor. Son olarak da, e, Series X ve PlayStation beşin Blu-ray sürücülü, e, do-, haline baktığımızda orada, e, beş yüz dolar üzerinden satış fiyatı üzerinden vergisine baktığımızda sekiz bin liraya geçen bir fiyat görüyoruz.
Hı hı.
E, yüzde elli gümrük vergisine tabiyken bu yüzde yirmiye düşerse ne oluyor? O zaman da altı bin küsürlerde bir fiyatlandırma görüyoruz. Ama, e, burada şöyle bir nokta var. E, diğer konsollarla eğer bu yüzde otuzluk indirim olursa, e, fiyat farkı daha fazla olduğu için daha fazla bir indirim oluyor, fiyatları daha yüksek olduğu için oran olarak düşündüğünde.
Hı.
O yüzden fiyatları diğerlerine daha yakın oluyordu. Hani bu, bu koşullarda bu ucuzlara nazaran bu üst donanımlar daha tercih edilebilir hale de gelebilirdi. Ama vergi düşmediği için aradaki makas hala çok fazla kalıyor. O yüzden tercih etmeleri ihtimali de azalacaktır.
Evet, e, tekrar hatırlatalım. Bu rakamlar, e, bizim hani satış fiyatları üzerinden yaptığımız rakamlar olduğu için bunlar gerçeği yansıtmıyorlar. Gerçekte de senin dediğin gibi, e, bu ürünlerin Türkiye'ye kaça girdiği fiyatını bilmek gerekir ki bunu tam nokta atışı hesaplayabilsin.
Evet.
O işler de o kadar kolay değil çünkü sadece gü-, e, yani burada bizim gö-, gö-, hesap edemeyeceğimiz bas-, başka, e, rakamlar da var. Mesela yani o, o işin yapılabilmesinin bir operasyonel maliyeti var. Sadece Türkiye'ye getirdiğin maliyet değil, operasyonel maliyeti de eklemeniz lazım.
Evet.
İşte karlılıklar, hepsinin karları şu su bu su derken yani aslında bir yandan şey bile olabilir.
Satanın kârı, getirenin kârı.
Hani finalde tut-, olacak rakam yani şu an biz daha fazla çıkabilir.
Daha fazla bile çıkabilir.
Yani biz eksik e, orada ü-, işte beş yüz dolardan hesaplıyoruz. Ama Türkiye'ye gelişi iki yüz elli dolardır ama bir bakıyorsun, e, operasyonel maliyetleri eklenince yine ya aynı hesaba geliyordur ya altı yüz dolara geliyordur. Yani bu, bu bizim bilemeyeceğimiz, çünkü bunlar bu, e, firmaların ticari sırları. Onlara vakıf olmadığımız için bilmiyoruz.
Evet.
Siz orada sadece şeye göre bakın işte, yani vergi ne kadar hani oransal olarak ne kadar oynatıyoru biz göstermek için böyle bir şey yaptık. Ciddi bir oran, e, ciddi miktarlar söz konusu. E, zaten vergi yüksekti, yine yüksekti.
Evet.
Hani şimdi çok daha yüksek ve, e, birazcık işte ateşi düşer diye bekliyorduk. Düşmeyeceğini söylediler ve bunun son tarihi de sene sonu diye açıklandı.
Düşmüyor.
Ama işte bu tarihlerin oluşturulması Gözüküyor ki tamamen kafadan atma. E, çünkü bir hesap kitap yok. Çünkü şeyi de hesaplayamazsın. Hakikaten dediğim gibi korona ne zaman bitecek? İşte, e, bunun etkileri ne zaman bitecek? Bunlar hesaplanabilir, öngörülebilir şeyler değiller. Bunu o yüzden böyle anladığımız kadarıyla ufak ufak dilimlerde duruma baktıkça uzatacaklar. Ve benim tahminim de, e, hani çok fazla umutlanmayın.
Evet.
E, önümüzde yani şey değil. Sene sonuna kadar konsolu bekleyeceksiniz. Bu sefer, e, fiyat düşse dolar artacak. Yani onu size doğru düzgün bir, e, öngörüyle kimse size ta-, e, düzgün bir şey tavsiye edemez. E, şu an için durum bu. Sırf konsollarda değil.
Eğer düşebilseydi, e, mevcut halinde bin küsür liralar daha ucuza alabilecektik.
Biz sadece konsolu ele aldık.
Yani şu anki satış fiyatlarını, ama düşmediği için, e, gene o olağan yüksek fiyatından almaya devam edeceğiz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Tabii alabilirsek o da.
Şimdi, e, PlayStation'da, e, mi-, e, Xbox'ta, daha sonra Sony'de, e, Microsoft'ta şu an düşünüyor, hesap yapıyor. İşte nereden kısılabilir, nereden bir şey, bir şeyler kırpılabilir ve makul bir fiyat verilebilir diye herhalde şu an onun kafasını patlatıyorlardır. E, ve hani o, e, yakında da duyarız kaç paraya çıkacaklarını ama, e, bu işte vergi yansımış bir şekilde çıkacak. Sene sonuna kadar böyle, hani bildiğimiz elimizdekilerle konuşursak sene sonuna kadar bu vergiler böyle olacak. Sene sonunda tekrar bu videoyu bir daha yapacağız. E, uzatılırsa uzatıldı diyeceğiz. Tamam, geriye dönüldü derse bu sefer tersine ne kadar indirim beklenmesi gerektiğini, e, yap-, bu sefer gösterip o indirim oldu mu diye bakacağız. Ya da ne kadar oldu diye bakacağız.
Evet.
Bu, bu programla da kıyaslarız belki. Yani, e, güzel haberler yok her zaman olduğu gibi maalesef.
Evet, Türkiye'nin vergi muhabbetleri.
Evet, klasik. E, zaten hani şu an ben hani baktığım zaman Twitter'a, sosyal ağlara kimse zaten düşeceğini beklemiyordu. Biz de beklemiyorduk. Gündemlerde hep söyledik.
Evet yani.
Beklendiği gibi de oldu. E, şi-, şimdiden yurt dışından nasıl alırız diye düşünenler var. E artık e, o hesaplarınıza devam edin. E, ya da işte birazcık da şey var, işte burada hala bir taksit olayı var, garanti olayı var. Diyeceksiniz ki sağlamcı olayım ben, işte buradan yine alayım. Zaten uzun süre kullanacağım. Eh, olabilir.
Hani
Burada zaten daha kötüsü, e, oyunlara gelen zamlar. Konsol her zaman bir şekilde kendini amorti ediyor. Çok uzun ömürlü olduğu için bu fiyatlara rağmen, ama oyun fiyatları artıyor bir yandan da. Yani konsolculuk, e, ş-, lüks tüketime girmiş durumda. Ben bunu çok net söyleyebilirim.
Evet. PlayStation tarafında bazı oyunlar seksen euroyu doları bulmuş durumda.
Evet.
Neredeyse güncel kurla çevirdiğimizde bin liraya yaklaşıyor oyun fiyatları.
Yani, e, böyle bakarsan konsol bir şey değil yani bu masrafın içinde. Çünkü kaç tane oyun alacaksın? Bir kere konsol alacaksın ama kaç tane oyun alacaksın?
Evet.
E, biz biraz şeyi kaç, e, kaçış yolu olarak düşünmüştük. Dijitale, e, yönlenirse insanlar konsolun fiyatı düşecek. Ama orada da insanlar haklı olarak dediler ki ya biz, e, diskleri takas ediyoruz. Yani o sayede bazen oyun alabilir hale geldik.
Orada da kardeşlik, e, sistemi vesaire kullanılıyor.
Kardeşlikler, şunlar bunlar. E, onlar kardeşlik yine olur. E, o bile ucuz, pahalıya geliyor. Kardeşlikte bile işte oyun desen işte ne olsun yedi yüz lira olsa oyun. E, böldün kardeş payı üç yüz elli lira yine, e, pahalı çoğu kişi için.
Gene yüksek.
E, buradaki o kurtarıcı birazcık takas olayıydı. İkinci el olayıydı. E, o da o zaman da dijital olarak alamazsın konsolu. Bir mecbur beş yüz dolarlıktan alacaksın.
Yani her türlü e, durum kötü konsol almak isteyenler için.
beş yüz dolar da yani aradaki yüz dolar fark da neredeyse e, vergi eklediğimizde bin lira fark olur yani iki konsol arasında.
Yani evet evet aynen. Aslında dolar ba- bazında küçük farklar bizim için çok büyük farklar oluyor. E, yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Böyle bu şekilde artık bundan sonra top Sony'de ve Microsoft'ta, bakalım ne nasıl bir fiyatlar açıklayacaklar. Ya ben on bin lirayı bulacak bir fiyat beklemiyorum açıkçası. E, yani
Ama yakınlarında çıkarsa şaşırmayız bence artık.
sekizin etrafında dolanır.
Döviz kuru artış eğrisinde çünkü.
Yani sekiz, sekiz ve üzerini bence bir şekilde e, hesaplama, yani tutturmaya çalışacaklar. Bence. Bakalım. Çünkü ben orada Microsoft'un açıkladığı o yedi bin beş yüzü eski fiyat olarak düşünüyorum. Hani eski, yani daha şöyle e, düşük vergili fiyat olarak düşünüyorum. O gerçekleşmedi. Hani bizim hesabımızda ne kadar fark ettiriyor? bin lira fark ettiriyor diyelim. yedi bin beş yüz olmayacak da mesela sekiz bin beş yüz olacak gibi böyle bir, kabaca bir hesap yapıyorum. Bakalım tutturabilecek miyiz, göreceğiz.
Mesela geçmişteki konsol satışlarına baktığımızda e, ürün konsolun kendisinden değil, ürün ve hizmetlerden, e, oyunlardan para kazanmayı tercih etmişlerdi.
Evet.
Burada belki o damarlara ağır basarsa e, gene pahalı olacaktır ama bir nebze, bir nebze daha e, rekabetçi fiyat görebiliriz belki şartlar el verdiğince.
Şimdi on bin dersen, on bin dersen çok büyük bir psikolojik sınırı geçiyorsun. Yani orası bayağı pis- e, şey damara basar.
Evet.
E,
Bence o sınır delik deşik olalı çok oldu da.
ya telefonlarda gördük. Telefonlarda gördük. E, ya, evet.
Gördük. on bin lirayı normal karşılıyoruz artık tepe seviye telefonlarda.
Ama ko- konsolda hiç görmemiştik. E, bence göstermemeyi tercih edeceklerdir. Bir şekilde o on binin altında çıkacaktır. Yoksa e, kötü olur <chuckles> onlar için.
Evet.
Evet. E, Bizi ya tabii bizim için bizim zaten kurtuluşumuz yok.
Bizim için de kötü olur.
Eee, o biz zaten en ayvayı yemiş durumdayız. Eee, ama hiç olmazsa, eee, bir hani onların hâlâ bir satış umudu varsa bunu on bin liranın altında tutmaları kendileri için iyi olur. Ya bir şeyler satabilirler. Evet, eee, teşekkür ediyoruz sana Umut. Yine gündemle, eee, gündemin önemli bir konusunu konuştuk seninle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.